bir Şubat itibariyle geçerli A yüz bir resmi kataloğundan hesaplı ürünlerde neler var sizler için hazırladık. Hadi hep birlikte tek tek inceleyelim. Homond markasından Professional el mikseri geliyor. üç yüz altmış derece dönerek karıştırma teknolojili. iki in bir stand mikser, çelik gövde ve siyah rengine sahip. Fiyatı ise iki bin üç yüz doksan dokuz lira. Seg markadan altı programlı bulaşık makinesi, fiyatı sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Aprilla markasından saç kurutma makinesi iki bin iki yüz volt gücünde, fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Piranha markasından kulaküstü Bluetooth kulaklık yeşil renginde, fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Aprilla markasından şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi çelik gövdeye sahip, fiyatı ise beş yüz otuz dokuz lira. Schafer'dan çay makinesi siyah renginde, fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. Xiaomi'den Smart Airfryer Pro yağsız fritöz dört litre iç hacim özelliğine sahip, fiyatı iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Korkmaz markasından toz torbasız elektrikli süpürge, fiyatı iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Tefal'den Express kazanlı ütü siyah kırmızı renginde, dizaynını da çok hoş yapmışlar. Fiyatı dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Dry Mop'un Mop robot süpürge beyaz renginde, fiyatı dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. Apple Watch sekiz seri akıllı saat siyah renginde, fiyatı on bin altı yüz doksan dokuz lira. Lenovo Notebook'tan IdeaPad üç serisi i üç işlemci sekiz gigabayt RAM iki yüz elli altı gigabayt hafıza kartına sahip, fiyatı on bir bin dört yüz doksan dokuz lira. Toshiba'dan elli beş Ultra H D Android T V, fiyatı on dört bin üç yüz doksan dokuz lira. Herevin markasından French Press altı yüz C C'li siyah renginde, fiyatı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Venex saklama kabı dört litre farklı renk seçenekleriyle fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. Nehir Fiesta'dan otuz altı parça çatal kaşık bıçak takımı geliyor. Sade dizaynıyla fiyatı bin kırk dokuz lira. Tefal'den paslanmaz çelik termos sıfır nokta beş litre iki adet siyah ve yeşil renklerinde olacak. Fiyatı bin altı yüz doksan dokuz lira. Seramik çerezlikler geliyor Karin'den on santimli beyaz renginde, fiyatı on beş lira doksan kuruş. Dijital baskılı yolluklar geliyor seksene üç yüz santim, renk, desen ve dizaynda geniş yelpazeye sahip. Sizlere de burada sıkmamak için hepsini videoya eklemedim. Hepsinin fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Hascevher'den üç farklı granit tencereler geliyor. Karnıyarık tenceresi yirmi altı santim cam kapaklı, fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Bir diğer granit tenceremiz yirmi dört santimli cam kapaklı, fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Granit karnıyarık tenceresi gri renginde yirmi altı santim ölçülerine sahip cam kapaklı, fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. W M F Diadem Plus'tan beş parça çelik tencere seti geliyor, oldukça büyük, fiyatı ise beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Tefal'den Oliver ikili tava seti geliyor, yirmi dört santime yirmi sekiz santimli granit kaplama, fiyatı ise üç bin altı yüz doksan dokuz lira.
Yine Tefal'den yemek ve ızgara tavası geliyor. otuz santimli, fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Hobby Life'tan kapaklı kaseler geliyor. üç yüz elli mililitre farklı renk ve desen seçenekleriyle fiyatı sadece on dört lira elli kuruş. Hesaplı ürünlerdeki videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olan, bize destek olan, videomuzu beğenen herkese tek tek teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hesaplı ürün videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.